Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İspanya'da Sosyalist İşçi Partisi lideri ve mevcut Başbakan Pedro Sanchez, yeni kurulacak azınlık sol koalisyon hükümetinin önceliğinin, Filistin devletini tanımak için çalışmak olacağını söyledi. Sanchez, güvenoyu istemek için Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmasına, İsrail'in Gazze şeridindeki saldırılarını eleştirerek başladı. Esirlerin bir an önce serbest bırakılmasını istediklerini dile getiren Sanchez, şöyle konuştu. Aynı açıklıkla Gazze ve Batı Şeria'da Filistinlilerin ayrım gözetmeksizin öldürülmesini de reddediyoruz. Derhal ateşkes sağlanmasını, bombaların durdurulmasını, Filistin halkının insani ihtiyaçlarının karşılanması için yardım girişinin sağlanmasını ve acilen bir barış konferansı düzenlenerek diplomasinin önünün açılmasını istiyoruz. Sanchez, İspanya, uluslararası hukuku açıkça ihlal ettiği için Putin'in Rusya'sı gibi saldırgan bir ülkeye karşı Ukrayna'ya nasıl yardım ediyorsa, aynı kararlılıkla hareket edip, bugün açık bir şekilde insan haklarına saygı duymayan İsrail'in, Gazze'de derhal ateşkes yapmasını ve uluslararası insani yardım kurallarına sıkı sıkıya uymasını talep etmektedir dedi. Filistin halkının uzun süredir talep ettiği, iki devletli adil çözümü, İspanya olarak istediklerini, bunun uluslararası toplum tarafından onaylanması için çaba göstereceklerini kaydeden Sanchez, İspanya'da yeni hükümetin ilk icraatı Filistin devletini tanımak için çalışmak olacaktır, diye konuştu. Sanchez'in kuracağı azınlık hükümetine destek verme kararı alan Podemos Partisi'nin lideri Ione Belarra ise Sanchez'in bu açıklamalarının hemen ardından X hesabından yaptığı paylaşımda, İsrail'in Filistin'de planladığı soykırımı durdurmak için güvenoyu oturumunda söylenen sözlerden çok daha fazlasına ihtiyacımız var. Diplomatik ilişkileri kesin, silah almayı bırakın, ekonomik yaptırımlar uygulayın. Bu sözlerle eylemsizlik arasındaki mesafe acı verici ifadelerini kullandı.